Avrupa'ya bağlayan yolların kavşak noktasıdır.
Her yıl 15-22 Nisan tarihleri arasında Dünya Turizm Haftası kapsamında düzenlenen Turizm Haftası etkinlikleri korona nedeniyle iptal edildi. Bu kapsamda yazılı bir açıklama yayımlayan Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Başkanı Hasan Arslan, Arsuz özeli için değerlendirmeler yaptı.
Hatay'ın tarihte aldığı rolü sonlandıramaz. Daha yaşanması gereken çok fazla olay, ağırlanması gereken birçok misafir vardır.
Arsuz'un turizmi koordine eden ve turizme ilişkin bütün kararları alma ve bunları hayata geçirme noktasında yetki ve sorumluluk sahibi olan bir konsey oluşturulması.
Bu misafirlerden biri de Hz. İsa'nın havarilerinden Saint Pierre'dir.
Arsuz Turizm Konseyi olarak adlandırılacak bu yapılanma, kamu, özel ve diğer birçok organizasyonu içinde barındırabilecek bir formatta olmalıdır.
Saint Pierre'in Habibin
Turistlerin ortalama kalış süresinin artırılmasına yönelik çalışmaların yapılması gerekmektedir. Turizm altyapısını oluşturan sektör çalışanlarında ve yerel halkta turizm bilincinin oluşturulması çalışmalarının yapılması gerekmektedir. Kültürel varlıkların korunması ve restorasyonu çalışmalarında öncelikler belirlenmesi ve turistlerin ulaşabildiği veya turistler açısından önemli olarak görülen değerlere öncelik verilmesi gerekmektedir. Oluşturulacak Arsuz Turizm Konseyi'nin ilk görevi Arsuz'a ait marka belirleme çalışmaları olmalıdır. Turizm çalıştayının hayata geçirilmesine öncelik verilmelidir.